Civciv Bülent Can.
Değil, hiciv.
Her dönemde, her iktidar kendi şakşakçısını mutlak yaratmıştır. Muktedirlerin her yaptığını alkışlayan, alkışlarının şiddeti kadar rant sağlayan bir kesim var olagelmiştir tarih boyunca. Lakin bu zatlar hiçbir zaman tarihsel bir figür olamamışlardır. Şimdi size tarihte padişahların etrafında pervane dönerek onlara gülücükler dağıtıp alkış tutan şakşakçılardan birkaç tanesinin ismini sayın desem, bırakın tanıyanını, hatırlayanınız bile çıkmaz. Her ne kadar bugünün şakşakçılarıyla aynı mekanlarda ve aynı toplumda yaşıyor olsak bile. Dedim ya, her dönemde, her iktidar kendi şakşakçısını mutlak yaratmıştır. Fakat bunun yanında kendi muhaliflerini de yaratmıştır. Eski dönemlerin en büyük muhalifleri ise hiciv şairleriydi elbet. Onlar ki tarihsel birer figür olup kazınmışlar halkların kalbine. Günümüzün en büyük eksikliği tam da onlardır işte. Son dönemde bolca türeyen şakşakçıların karşısında, iktidar sahiplerini tiye alacak hiciv şairlerinin olmaması eksikliktir. Düşünün hele, bir zamanlar Gerede'de Kör Ağa adıyla bilinen hatırı sayılır bir kişiye kızınca, bir gün çarşıda bulduğu gözleri kör bir sokak köpeğinin boynuna sicim bağlayarak, ağanın önünden geçerken, elindeki ekmek parçalarını hayvana atıp, "Kör köpek, Gerede'yi yedin doymadın, Bolu'yu yedin doymadın, bu ekmeği de yesen doymazsın, gözünü toprak doyursun," diyen bir aşık figani günümüzde de olsaydı kötü mü olurdu?
Ya.
Zalimin muini dünyada, erbabı delalettir köpektir zevk alan sayyadığı bir insafa hizmetten. Zalimin yardımcısı olan kişi alçaktır. Çünkü insafsız bir avcıya hizmet etmekten yalnızca köpekler zevk alır, diyen bir Namık Kemal.
Ya.
Vakti, istibdatta söz söylemek memnu idi, ağlatırdı ağzını açsan hükümet ananı. Devri hürriyetteyiz şimdi, değişti kaide. Söyletirler evvela, sonra bellerler ananı. Baskı dönemlerinde söz söylemek yasak idi. Ağzını açsan hükümet ananı ağlatırdı. Hürriyet zamanındayız şimdi, kural değişti. Önce söyletirler sonra bellerler ananı.
Ya da.
Millete erbabı mansıptan biri eşek demiş, reddedilmez böyle bir söz, amma ki pek can sıkar. Olsa da millet eşek, eşek diyen bilmez mi ki, sadrazamlarla valiler de milletten çıkar. Makam sahibi bir kişi, millete eşek demiş, bu söz reddedilmez ama can sıkar. Millet eşek olsa dahi, eşek diyen kişi bilmez mi ki, sadrazamlar da valiler de milletin içinden çıkar.
Diyen bir Aşık Eşref günümüzde olsaydı neler neler yazmazdı ki. Hoş, başına da ne çoraplar örerlerdi günümüz muktedirleri, değil mi? Biraz da Nefi'ye kulak verelim dilerseniz. Bana kafir demiş Müftü Efendi. Tutalım ben diyem ona Müselman. Vardık da yarın ruz-ı cezaya.
İkimiz de çıkarız
Onda yalan. Müftü Efendi bana kafir demiş, tut ki ben de ona diyeyim Müslüman. Yarın mahşer günü gelince ikimiz de yalancı çıkacağız orada, diyen bir Nefi, günümüz sofularına acep ne derdi?
Ya.
Kime sordumsa seni, doğru cevap vermediler, kimi hırsız, kimi alçak, kimi deyus.
Dediler.
Künyeni almak için, partiye ettim telefon, bizdeki kayda göre, şimdi o mebus.
Dediler.
Diyen Neyzen Tevfik'e bir selam çakmadan olur mu? Ne dersiniz, şakşakçılar arttıkça hiciv ustalarının eksikliklerini daha çok hissediyor ve onları daha çok arıyoruz günümüzde, değil mi?